Merhaba arkadaşlar, güçlü bir ticaret stratejisine hoş geldiniz. Bu strateji için hiçbir premium veya ücretli göstergeye ihtiyacınız yok, tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu videoda oldukça karlı bir alım ve satım ticaret stratejisini paylaşacağız. Eğer yüzde yüz işe yarayan, güvenilir bir TradingView göstergesi arıyorsanız, bu video tam size göre. Videoda göstereceğimiz teknik gösterge, kripto para birimleri, Forex ve hisse senetlerinde çok iyi sonuçlar vermektedir. Düşük zaman dilimlerinde mükemmel sonuçlar göstermektedir. Bu derste kurulumu nasıl tanımlayacağınızı, piyasaya ne zaman gireceğinizi ve hedefleri nasıl belirleyeceğinizi öğreneceksiniz. Ayrıca farklı piyasalardan birkaç örnek inceleyeceğiz. Böylece bu yöntemi kullanarak düzenli kazançlar elde etmeye başlayabilirsiniz. Bu kanaldaki misyonumuz bu yöntemi bir süredir kişisel olarak kullanıyor olmamız ve bize önemli bir gelir sağlamış olmasıdır. Bu yüzden topluma geri vermek ve bu gizli stratejiyi sizinle ücretsiz olarak paylaşmak istedik. Böylece ticaretten iyi ve düzenli kazançlar elde edebilirsiniz. Başlamadan önce hızlı bir şekilde profesyonel bir tüccar olmak istiyorsanız beğen düğmesine tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Her gün daha fazla öğrenmenizi ve yakında karlı ve düzenli sonuçlar elde etmenizi umuyorum. Bugün kolay ve hızlı bir şekilde uygulayabileceğiniz bir stratejiyi göreceğiz ve iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Bu stratejiyi kısa vadeli işlemler için hızlı karlar elde etmekte olduğu kadar uzun vadeli işlemler için de uygulayabilirsiniz. Stratejiyi açıklamadan önce kanalımızdaki en kolay stratejilerden biri olduğunu söylemek istiyorum çünkü sadece dört koşulu var ve bu nedenle hem başlangıç seviyesindeki hem de orta ve ileri düzeydeki yatırımcılar için oldukça basit bir strateji haline geliyor. İstediğiniz zaman diliminde uygulayabilirsiniz ve harika faydalar elde edebilirsiniz. Diğerlerine artık ihtiyacınız kalmayacak. Her şeyi adım adım anlatacağım ve tüm detayları öğretmeye çalışacağım. Bu yüzden videonun tamamını izlediğinizden emin olun. Öncelikle videoyu çok uzun yapmamaya çalışacağız. Bu strateji videosunu kesinlikle beğeneceğinizi umuyoruz. Öncelikle ticaret araçlarından bahsedelim. Grafikte gördüğümüz alım ve satım ok göstergesi Call and Put Indicator olarak adlandırılıyor. Göstergeyi R S I H I S O Alert Indicator olarak adlandırıyoruz. Şimdi ticaret yapmak istediğimiz yöntemi açıklıyoruz. Videoya başlayalım. Tesla on dakikalık grafiği açıyoruz. Bu strateji on dakikalık zaman diliminde oldukça iyi çalışıyor. Bu strateji daha önce kimsenin size anlatmadığı bir stratejidir.
Şimdi ticaret kurulumunu anlayalım. İlk olarak TradingView arama kutusunda Call and Put by Powerful Trading Indicator yazıp arıyoruz. Ardından Call and Put by Powerful Trading Indicator seçeneğine tıklayıp bazı ayarları değiştiriyoruz. bir E M A seçeneğini beşten on ikiye, iki E M A seçeneğini otuzdan yüz yirmiye değiştiriyoruz. yirmi bir E, Horizon E M A uzunluğu seçeneğini ise ondan on ikiye değiştiriyoruz. Daha sonra grafiğe başka bir gösterge ekliyoruz. TradingView arama kutusunda R S I Histo Alert yazıp arıyoruz. Ardından R S I Histo Alert seçeneğine tıklayıp bazı ayarları değiştiriyoruz. R S I dönemi seçeneğini on üçten on altıya, R S I H S T O modifiye seçeneğini bir buçuktan ikiye, histogram seçeneğini ise sütunlara değiştiriyoruz. Kurulumumuz şimdi hazır. Eğer kanalımızda yeni bir şey öğrendiyseniz, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi bu ticaret kurulumlarını nasıl kullandığımızı görelim. Alım ve satım göstergesi bize bir alım sinyali verdiğinde, R S I Histo Alert yeşil histogram göstermelidir ve piyasa bir yükseliş mumu oluşturduğunda bu koşul sağlanırsa alım emri veririz. Stop loss önceki piyasa düşük seviyesine yerleştirilir ve risk ödül oranı bir bölü bir buçuk olacaktır. Piyasa hedefe tamamen ulaşmıştır. Şimdi kısa pozisyonu anlayalım. Alım ve satım göstergesi bir satım sinyali verdiğinde R S I Histo Alert kırmızı histogram göstermelidir ve piyasa bir düşüş mumu oluşturduğunda bu koşul sağlanırsa satış emri veririz. Stop loss önceki piyasa yüksek seviyesine yerleştirilir ve risk ödül oranı bir bölü bir buçuk olacaktır. Bu ticaret stratejisini ve kurulumlarını beğendiğinizi umuyorum. Eğer YouTube kanalımıza yeni geldiyseniz lütfen kanalımıza abone olun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.